Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Vay be, 7 aydır bunu yapmıyordum. Hadi bakalım. Birkaç short videosu attım. Artık videolar yeniden gelmeye devam edecek ve The Baby in Yellow'la bunu yapayım dedim. Geri dönüşüm The Baby in Yellow'la olacak.
Nerede?
Uzun zaman oldu ha. Gel bakayım sen. Atayım seni buraya. Lan. Gözümden şey çıktı. Buzdolabından biberon al. Sen otur buraya. Şunu al. Arkadaşlar nefes sesi geliyorsa hastayım da o yüzden. Her zamanki gibi. İç bunu. Bu arada Galatasaray'a laf attığım video eğlence amaçlıydı. Yanlış anlamayın beni. Ben nereye götürüyorum sana? Telefon da sıfırlandığı için birinci geceden yeniden başlıyoruz.
Koca kafamı da lan.
Yine mi sen kaçtın oralara? Seni yatağa götürüyorum. Şimdi sen buraya gir. İlk maceramıza sana kedi eşlik ediyordu değil mi? İzlemeye, oynamayı unutmuşum valla. Lan ne oluyor? Bir şeyler mi yapıyorsun lan sen? Evet, Prens ve Kedi. Oyuna Türkçe modu geldi lan. Hı. Hep şeytani şeyler bunlar da ha. İşini biliyorsun valla. Sarı renkli bebek. Şimdi sen burada uyu. Ebeveynleri bekle. Kanepede TV izle. İzleyeyim. Noel bölümünü başka bir zaman tamamlarız isterseniz. Yorumlara mutlaka yazın. Gel lan buraya. Bu da hemen ağlıyor. Skibidi tuvalete tepki vereyim mi istiyor musunuz mu? Bununla ilgili bir canlı yayın açabilirim çünkü.
Geri yatıyoruz. İkinci gece. Bu geceyi tamamlayınca video bitsin mi? Bitsin. Fazla uğraşmak istemiyorum. Ve toplayamadığımız ruhları ilk önce bir toplayayım. Sonra bebekle ilgileniriz. Kilitli. Aç. Buralarda bir yerdedir. Heh. Şuranın ağzını açalım. Şu bebeği buraya bir koyalım biz. Bebeğin nerede olduğunu biliyoruz. Ha? Kayboluyor değil mi? Ha, orada ruh varmış. Burada. <clears throat> Sen gel bakayım. Kapat ve Woo. Woo. Zıpla. Speed son pirk. Anam. Çocuğun kafası döndü hızlı hızlı. Sen de bugün fazla uğraşmayacağım. Videoyu da birazcık uzatıyorum uzun olsun diye. Çünkü iki gecede hemen bitiyor. Nasıl elemansın la sen? Lan. Bizim açamadığımız yeri bu açtı. Ulan kilo. Kafası döndü. Bak senin. Gel lan buraya. Seni böyle yapacağım. Çekil lan. Neresin? Burada. Gel gel gel.
Misin daha şeytan yoksa ben mi?
Anam bunu. Aa, burada pasta varmış. Pastayı yiyebiliyor muyuz? Al lan.
Gel lan buraya. Şu fırına atayım da video bitsin. Kapat. <laughs> Kafası sıkıştı. Ananı. Gel gel sen gel. Burada hangimiz daha şeytanmış göreceğiz. Şeytan kılıklı seni. Biz buradaki ruhu daha önce kurtarmadık mı? Bu sefer tavşanla mı geçiyor? Evet. Bak sonradan ağlatma. Ağlama. Lan? Verdim ya. Senin ben. Şimdi çıkıyorum. Ruh var mı ruh? Buralarda vardır. Aha burada. <clears throat> Kim lan o? Ne kapımı çaldı? <clears throat> Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yarın belki yeni videoyla karşınızda olurum. Görüşürüz.